Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar. Duy Beni'de Kanat karakteriyle tanınan Caner Topçu zorbaların lideri olarak tanınan ve kırmızı çizgisini ilerleyen bölümlerde gözler önüne seren, Duy Beni Kanat Caner Topçu kimdir, nereli, kaç yaşında? bin dokuz yüz doksan yedi Haziran'ında İstanbul'da doğan yirmi beş yaşındaki Caner Topçu, tiyatro kökenli bir oyuncudur. Daha önce birçok tiyatro oyununda sahne almıştır. Günümüz itibariyle tiyatronun yanı sıra sinema ve dizilerde de rol almaktadır. İstanbul'un Kartal ilçesinde ikamet etmekte olan Topçu'nun aslen nereli olduğu ise bilinmemektedir. Boyu bir seksen dört santimetre, kilosu yetmiş yedi, burcu ise yengeç olan Topçu, Harun Özer tiyatro eğitimi ve Fulya Filazi oyunculuk eğitimi aldı. İnançtan Zafere, Sarıkamış, Beyaz Cehennem ve Dikkat İnternet Var isimli tiyatro oyunlarında sahne almıştır. Bilinçsizler adlı sinema filminde Recep karakterini canlandırmış ve iki bin on sekiz yılında aksiyon, macera ve drama türünde Evrensel Döngü, Yaşam Ağacına Yolculuk isimli sinema filminde rol almıştır.